Bugün sizlere 4 adet pasif gelir kaynağı paylaşacağım. Açıklamadaki linkten pasif gelir kursunu almanız gerek 100 lira. Elbette böyle bir şey yok. Aynı şekilde size gidin ev alın, kirasıyla pasif gelir kazanın, gidin yatırım yapın da demeyeceğim çünkü bunlar sermaye gerektiriyor. Bahsedeceğim pasif gelir kaynaklarını herkes yapabilir. Öncelikle maddelere geçmeden önce şunu anlamanız lazım. Tamamen pasif olan dünyada hiçbir sürdürülebilir gelir kaynağı yok. İnsanların aklına pasif gelir deyince parmağımı şıklatacağım, arkama yaslanacağım, sürekli para akacak diye düşünüyorlar. Her pasif gelir kaynağı emek ister. Evet, uyurken para kazanmak mümkündür ama belirli bir efor ister. Pasif geliri şu şekilde düşünün. Tarımla uğraşıyorsunuz. İlk önce tohumları atmanız, sulamanız gerek ki filizlensinler. Aynı bu videoda bahsettiğim maddeleri de ilk başta ekmeniz, sulamanız gerek ki sonrasında filizlensinler, meyvelerini size versinler, siz uyurken bile. Eğer biri hiç efor sarf etmeden para kazanmak, video izleyerek, mouse'a tıklayarak para kazanmak mümkün diyorsa arkanızı dönün ve kaçın. Eğer herkesin yapabileceği, hiçbir şey yapmadan, hiç uğraşmadan para kazanabileceği bir yöntem varsa dünyada 8 milyar tane insan var ve bu 8 milyar insanın hepsi bunu yapardı. Birinci pasif gelir yöntemi şahsen bir arkadaşım yapıyor ve çok başarılı. İhtiyacınız olan tek şey bilgisayar veya bilgisayarınız yoksa sadece bir telefonla bile yapabilirsiniz. Ben bunun ismini pasif dijital pazarlama diyorum. İsmini koydum gitti. Adım adım gidiyoruz. Önce Google Maps'e girip bir işletme bulacaksınız. Restoranlar olabilir, spor salonları olabilir, doğal ürünler satan bir market, herhangi bir yer olabilir. Google Maps'te bulduktan sonra giriyoruz mail adresine, telefonda bakıyoruz. Telefonda ulaşırsak çok daha samimi ve çok daha kolay olur. Arayıp konuşacaksınız.
Seni aradım. Seni aradım.
Merhaba, ben buyum. Şunu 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 yapıyorum, işletmelere yardımcı oluyorum. Sizin adınıza Google'da veya sosyal medya sitelerinde reklam verebiliriz. Ücretimiz aylık 2000 lira. Bunun 750 lirası, 1000 lirası zaten reklam masrafı. Sosyal medya çok önemli. İşletmelerin ihmal etmemesi gereken bir mecra. 2000 liranın karşılığını çok rahat alacaksınız diyeceksiniz. Çünkü gerçekten güzel şirketler, dükkanlar, butik kafeler, spor salonları var. Hiç sosyal medyadan anlamadıkları için, hiç pazarlama yapmadıkları için çok büyük bir potansiyeli kaçırıyorlar. Veya buradaki müşteri kitlesinin, potansiyel müşteri kitlesinin farkında ama sosyal medyadan, Google'dan, dijital pazarlamadan anlamadığı için reklam veremiyor. Yani bütçeleri heba oluyor. Adamın iş yeri İzmir'de, girip Instagram'dan veya Google'dan reklam veriyor. Adam Adana'da, Trabzon'da, Instagram'da geziyor. Karşısına İzmir'deki yerin reklamı çıkıyor. Burada yapmanız gereken bütçeleri fazla olan yerlerle iletişime geçmek. Mahalle arasındaki bir kuaföre 500 lira bile çok gelebilir. Ama lüks bir yerdeki iş yapan bir kuaföre 5-10 bin lira para gibi bile gelmeyebilir. Emir bu nasıl pasif gelir ya, çalışıyoruz diyeceksiniz. Hayır, forum sitelerinden, Biyonluk gibi sitelerden, Sosyal medya sitelerinden veya çevrenizden sosyal medyadan anlayan lise, üniversite öğrencileri bulup onlara yaptıracaksınız. Artık 1, 2, 3, 4, 5, 10 adet şirkete hizmet vermeye başladıktan sonra başkalarına iş verirsiniz, işinizi büyütürsünüz. Burada sizin tek yapmanız gereken şey anlaşma bulmak ve bu hizmeti, servisi yerine getirecek birini bulmak. Siz kazandınız, sizin sayenizde hem işi yaptırdığınız kişi kazandı hem de işletme reklamın karşılığını aldı ve para kazandı. İkinci yöntem YouTube kanalı açmak. Bunu hali hazırda belirli aşamalardan geçmiş, belirli bir yere gelmiş biri olarak söylüyorum ki kesinlikle değer. Size diğer kanallar
YouTube'da çok rekabet var. Ekipmanlar filan lazım, para filan lazım. Artık çok geç.
diyecekler. Rekabet istemedikleri için söylüyorlar. Ama ben kendimin kazanması için başkalarının kaybetmesi gerektiğini düşünmüyorum. YouTube öyle bir mecra değil. Hepimiz olabiliriz, hepimiz iyi işler yapabiliriz ve hepimiz izlenebiliriz. Adamın YouTube kanalı var, son model arabayla geziyor. YouTube kanalı açmak için artık çok geç kalındı ya, para yok diyor. Bari bu kadar lüks düşkünü olma da inansın insanlar. Ev hanımları, evde olan kadınlar, yüzünüzü göstermek istemiyor musunuz? En doğal hakkınız. O zaman yüzünüzü göstermeden yemek kanalı açın. Çok mu yemek kanalı var? Daha spesifik bir kategoriye inin. Sadece tatlılarla ilgili içerikler ürettiğiniz bir YouTube kanalı açın. Sadece içeceklerle ilgili içerikler ürettiğiniz bir video kanalı açın. Hiç yüzünüzü göstermenize gerek yok. Kamerayı alın, masayı çekin, arkadan sesiniz olsun. Zor olacak. Kolay olmayacak. Hiçbir şey kolay değil. Belki aylarca uğraşacaksınız. Ama bence eninde sonunda değecek. Tesisatçı mısın, kombi tamircisi misin? İşini yaparken bir saat daha ayır. Telefonla kendini çek. Nasıl kombi tamir edilir? İşini nasıl yapıyorsun? Birazcık anlat, bahset, üret. Mesleğin neyse, neyden keyif alıyorsan bununla ilgili videolar çek, at. Birazcık uğraşman gerekecek ama eminim ki belirli bir süre sonra sen uyurken videoların izlenecek ve sen yattığın yerden para kazanacaksın. Düzenli içerik atın. Her videonuz bir öncekinden daha iyi olsun. Yani bir sonraki videonuzda montaj yapın. Bir sonraki videonuzda YouTube başlığını daha güzel atın. Her videonuzu yavaş yavaş geliştirin ve eninde sonunda güzel sonuçlar alacağınıza ben inanıyorum. Ben bu kanalı ilk açtığımda ilk videolarım telefonla çekilmişti ve çok kötüydü. Ama en sevdiğim videolarım o ilk amatör videolarım. O kötü videolar olmasa şu anki videolar olmayacaktı. Telefonumun şarjı bitiyordu. Şarja takıyordum. Onun başında oturuyordum. Ondan sonra tekrar video çekiyordum. Hafıza kartı yetersizdi. 16 GB filandı. Videonun bir kısmını bilgisayara atıyordum. Telefonu boşaltıyordum. Ondan sonra video çekmeye devam ediyordum. Artık rehberden bile insanları silmeye başlamıştım. Mükemmelliği aramayın. Az önce söylediğim dijital pazarlama işi olur. Bu YouTube olur. Sonraki söyleyeceğim maddeler olur. Bir yerden başlayın. Gerisi sonra kendiliğinden gelecek. Üçüncü madde dijital bir ürün satmak.
Daha spesifik söylememi isterseniz direkt kurs satmak. Ama en basit aklınıza gelmeyecek kurslarla bile çok paralar kazanabilirsiniz. Hiç zor değil, tek tek anlatacağım. Benim de YouTube'da aynı kategoride olan bir arkadaşım var. Finans, kripto para, yatırım videoları çekiyor. Onun belki teknik analiz kursunu almış bile olabilirsiniz. Kursu Udemy'de ve işleri gayet yolunda. Çok teknik değil. Neyle ilgileniyorsanız, neyde beceriniz varsa, ben bütün gün bilgisayarda oyun oynuyorum diyorsanız o zaman da oyun oynamak sizin beceriniz. Her şeyle ilgili kurs yapabilirsiniz. Emin olun dünyada her şeyin alıcısı var. Emlakçı mısınız? Emlak işinden, gayrimenkul sektöründen anladığınızı mı düşünüyorsunuz? O zaman alın kameranızı karşınıza. Ev alırken nelere dikkat edilir? Hangi evler alınır, hangi evler satılır, nasıl başarılı, iyi gayrimenkul yatırımcısı olunur? Bunu videoları bir araya getirin ve bir kurs oluşturun, Udemy'de satın. Hem insanlara bir değer sunun, kaliteli içerikler sunun ve bunun karşılığında para kazanın. Eğer herhangi bir beceriniz varsa, e-ticaret, tasarım, herhangi bir uygulamayı kullanmayı bilmek, beslenme, sağlık, müzik aleti, sosyal medya, psikoloji, gelişim hiç fark etmez. Eğer bir beceriniz varsa ve kamera, mikrofon gibi profesyonel çekim ekipmanlarınız yoksa, nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız, video montajından anlamıyorsanız, profesyonel destek almak istiyorsanız bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Şimdiki söyleyeceğim dördüncü madde, yurt dışında yapanları ben gördüm. Yeni yeni moda olmaya başladı. Ama Türkiye'de yapan görmedim. Gördüyseniz siz yorumlara yazabilirsiniz. Bu madde ilk başlarda biraz daha kovalama, biraz daha çaba gerektiriyor ama karşılığını çok fazla alacaksınız. Şimdi sahibinden gibi emlak sitelerine falan giriyoruz. Eğer büyük bir şehirdeyseniz veya turistik bir bölgenin civarlarında yaşıyorsanız tam sizlik. Evini aylık olarak kiralayan birini buluyorsunuz. 2. Evini günlük olarak kiraya vermek için, evinin yönetimini Airbnb'de yapmak için ev sahibini, mal sahibini ikna ediyorsunuz. Aylık olarak evini 3000'e kiralayacaksa Airbnb'de günlük kiralamayla aylık totalde 8-10 bini geçebilir. Hatta Bodrum, Kapadokya gibi yerlerdeyse veya büyük şehirlerde turistlerin çok olduğu, çok merkezi bir konumdaysa çok daha fazla üst seviyelere çıkabilir. 3. Evin yönetimini siz yapıyorsunuz. Airbnb sayfasını siz yönetiyorsunuz. Adam normalde 3000'e kiralayacak ve bununla kiracısıyla falan filan uğraşacak. Siz hem ona mükemmel bir pasif gelir kaynağı yaratmış oluyorsunuz, hem de normalde kazanacağının çok daha fazlasını kazanıyor. Atıyorum normalde 3000 liraya kiralayacaksa evin aylık getirisi 10.000 oluyor. Siz ona 5-6 bin lira ödeme yapıyorsunuz. İkna etmek için belki 7.000 lira. Gerisi size kalıyor. Dördüncü adım ise portföyünüzü genişletiyorsunuz. 2 ev, 3 ev, 4 ev, 5 ev, belli bir miktardan sonra birini onun başına koyarsınız ve tamamen kendiniz pasif gelir kazanırsınız. Sonra oradan gelen gelirle kendiniz ev alırsınız, kendi gayrimenkul portföyünüzü yönetirsiniz. Dediğim gibi bu madde biraz daha kovalama, biraz daha efor sarf etmeyi gerektiriyor. Normalde 9 saat çalışıp asgari ücret alıyorsunuz. Burada asgari ücretten çok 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 daha fazlasını kazanma şansınız var ve günde sadece birkaç saat çalışıyorsunuz.
Dediğim gibi portföyünüzü büyüttükçe birini tutarsınız, sizin yerinize işleri o yapar. Siz sadece ev sahibi ve Airbnb'de müşteri bulmakla yattığınız yerden bilgisayarda çalışırsınız. İşi tamamen otomatikleştirirsiniz. Tamamen pasif gelir kaynağı olur. İşte bu şekilde portföy büyüdükçe, birini koydukça gelen gelirle kendi gayrimenkul portföyünüzü arttırarak finansal özgürlük hayırlı olsun. Geldik belki de videodaki en önemli yere. Paranız azsa lütfen şu tuzaklara düşmeyin. Birazdan bahsedeceğim tuzaklara. Çünkü bu tuzaklar sizi sadece fakir tutuyorlar. Çok görüyorum ekonomistler falan çok tavsiye veriyorlar. Altın al, dolar al. 10 bin liranız var diyelim. Gittiniz altın aldınız. Bir yıl sonra 14, 15, 16, 17 bin lira oldu. Ne değişti? Kendinize bir gelir kaynağı mı yarattınız? Hayır. Hayatınız mı değişti? Hayır. Finansal özgür mü oldunuz? Hayır. Hayatınızda ne değişti? Çok büyük ihtimalle %80, %90 ihtimalle bir sene sonra paranız 9 bin ile 20 bin arasında bir şey olacak. Evet, biraz değer artışı olacak ama sizin ne hayatınızı değiştirecek ne kendinize sürdürülebilir bir gelir yarattınız. Zaten bir sene sonra her şeyin fiyatı çok daha fazla artmış olacak. Alım gücünüz de artmayacak. Altın bence mükemmel bir değer koruma aracıdır. Bence altın gerçek paradır. Ama kabul edelim, altın almak ne sizin ne ailenizin hayatını değiştirmeyecek, hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Kripto ve hisse senetlerini bunun biraz dışında tutuyorum. Çünkü hem ana paranız değer kazanıyor hem de hisselerde temettü, kriptolarda stake gibi avantajlar var. Kendinize bir gelir kaynağı yaratmış oluyorsunuz. Bireysel emeklilik. Eğer hiç yatırım yapamıyorsanız, herhangi bir gelir kaynağı, pasif gelir kaynağı, ek gelir kaynağı yaratmak için hiç vaktiniz yoksa, dediğim gibi hiç kenara para ayıramıyorsanız mantıklı olabilir ama ben asla tercih etmem. Gidiyorsunuz bankaya veya herhangi bir sigorta şirketine, oradan maaşlı çalışıyor, finansal özgürlüğe çok uzak, size tavsiye veriyor. Ayda 200-300 lira yatırın, ölmeye yakın emekli olun, rahat edin. Onda da zaten cebinize 3-5 kuruş para girsin. Ya zaten benim söylediğim maddelere aylık 200-300 lira ayırırsanız kendinize yatırım yapmaya, kendi işinize, kendinizi geliştirmeye, pasif gelir, ek gelir kaynaklarına aylık birkaç yüz lira yatırım yaparsanız bu zaten sizin hayatınızı değiştirecek. Lütfen akıllı kararlar verin. Çünkü hayatımızda verdiğimiz kararlar bizim hayatımızı şekillendiriyor. Bunun dışında neler yapabiliriz? Videoyu faydalı bulduysak videoya beğeni bırakabiliriz. Beğeni bırakanlara bu güzel tatlı şans kaplumbağasını gösterebiliriz. Yeni gelen videoları kaçırmamak için abone olabiliriz. Instagram ve Twitter'dan takip edebiliriz. Umarım video faydalı olmuştur. İyi ki varsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.